Merhabalar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlerle bim aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. İlk olarak yüz on dokuz liraya şöyle bir sandalye gelmiş. Bunlar gerçekten çok şık duruyor. elliye yetmiş santim özel renk katlanır masa gelmiş. Bunun da fiyatı seksen beş T L. Mevsimlik bornozlar gelmiş kadın erkek. Fiyatları kırk beş T L. Small, medium, large, X large ve X X large bedenleri mevcut. Erkekler için mavili, bayanlar için şöyle morlu, pembeli model yapmışlar. Çizgili iki tip var burada sadece. Başka da yok. Hemen devam edelim. Hatta şurada açmışlar. Şöyle size inceliğini göstereyim. Bunlar gerçekten yazın çok çok daha iyi oluyor diğer bornozlara göre. Mevsimlik olarak kullanabilirsiniz. Yüz havluları gelmiş mevsimlik altı lira doksan beş kuruş bunların da fiyatı. elliye doksan santim. Yine iki renk şeklinde gelmiş. Mavili ve morlu pembeli. Hemen devam ediyorum. Başka da yok sanırım. Evet, bu da aynı şekilde. Bunlar da öyle. Çocuk bornozlar gelmiş. Bunlar da yirmi dokuz lira doksan kuruş. altı sekiz, sekiz on, on on iki yaş aralığında mevcut. Renk olarak yine yeşilli, e, böyle pembeli. Yani yine bir kız bir erkek çocukları için iki farklı model gelmiş. Hemen yanında plaj havluları var lisanslı. Bunlar da yetmişe yüz otuz santim. Fiyatları on dokuz lira doksan kuruş. Şöyle göstereyim. Altta da Mickey Mouse, Minnie Mouse var pardon ve Frozen'lı var büyük ihtimalle. Aynen, bir de Frozen'lı var. Bebek battaniyeleri gelmiş. Desenlerini size göstermek istiyorum. Şöyle deniz temalı, pembelisi var. Pembe ayıcıklı, mavi ayıcıklı. Şöyle göstereyim. Bu pembeli olanı, mavi ayıcıklısı vesaire var. Bu da en üstteki. Çarşaflar gelmiş. Hemen çarşaflara bakalım. Bunlar tek kişilik ve çift kişilik olmak üzere lastikli çarşaflar. Tek kişilikler on dokuz doksan, çift kişilikler ise on yedi lira doksan beş kuruş. Yine bir sürü renk seçeneği var. Rengarenkler. Şöyle bakın, burada lilası, yeşili, böyle biraz daha e, lacivert mavi gibi bir renk var. Bayağı bir renk seçeneği mevcut. Lav'ın altılı çay tabakları var. Bunların fiyatları dokuz lira doksan beş kuruş. Şimdi açıp size göstermek istiyorum. Şöyle tek elle biraz zor oluyor ama açmaya çalışacağım. Düz sade model sevenler için gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Yine Lav'ın altılı çay bardakları gelmiş. Duru serisinden. Fiyatı da dokuz lira doksan beş kuruş. Yine bu da sade modellerden. Şöyle mermer desenli tabaklar gelmiş. Dikdörtgen fiyatı dokuz doksan beş. Çok şık gerçekten. Kepçe altlığı gelmiş. Bu da fiyatı yedi lira elli kuruş. Bunu da açıp göstermek istiyorum. Yine tek elle biraz zorlayacak beni ama Şöyle bir deneyelim. Bir de yuvarlak sunum tablası var. O da on sekiz doksan. Onu da göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel. Bunlar çok kullanışlı. E, fakat bunu açmayacağım. Bunun da fiyatı on sekiz lira doksan kuruş. Altılı desenli bardaklar gelmiş. Bunlar da yirmi dokuz lira doksan kuruş. Uzun bardaklar. Şöyle bakalım. Balık desenli gerçekten çok güzellermiş. Böyle limonata falan da koyabilirsiniz. Çok tatlı olur. Üçlü baharatlıklar gelmiş. Fiyatları yedi lira doksan beş kuruş. Bunlar da yine piknik için çok ideal. Hemen tuzunuzu, karabiberinizi koyup alabilirsiniz. İki kişilik şık çay seti gelmiş. Bunların da fiyatları otuz beş T L. Böyle ağız kısımları bayağı bir inceydi. Şunu neyse çok fazla şey yapmak istemiyorum. Kırılmasından korktum. Oldukça ince geldi. Şöyle dışından göstersem daha iyi anlayabilirsiniz. Oldukça şık. Bahçenin on iki parça çay takımı. Yine bunlar da gayet sade modellerden. Bayağı bir tombikmiş. Ee, böyle modelleri herkes sevmiyor. Tabağı da gayet bu şekilde sade. Fiyatı yirmi dört lira doksan kuruş bu setin. Paşabahçe'nin vakumlu kapaklı kavanozları. Büyük boy on dört doksan, orta boy on iki doksan ve ufak boy on bir doksan. Şöyle bir tanesini açacağım sizin için ben şimdi. Ufak boyunu açayım. Yine çok fazla açmam. Şöyle üstten göstereyim. Bu şekilde kapağında halkası var. Gayet güzel ve sade bir model. Bunlar da yine üç alıp takım yapabilirsiniz. Paşabahçe'nin on iki parça fincan takımı yine sade klasik sevenler için bir alternatif. Fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Ben böyle şeyleri seviyorum. Şimdi size bardağını göstereceğim. Gerçekten çok şık ve sade. Gezer terlik çeşitleri fiyatları dokuz lira doksan beş kuruş. otuz altı ve kırk numara arasında var. Şöyle birkaç modelini size göstereyim. Hep dağıtmışlar bunları. Şöyle bir model de var. Fiyatları dokuz lira doksan beş kuruş. Farklı daha göremedim. Hemen yanında saplı gırgırlar var. Bu da dokuz lira doksan beş kuruş. Gayet bu da güzelmiş. Tek renk var. Saplı olması da ayrıca avantaj. Eğilmeye gerek yok. Saplı kavanoz hunileri gelmiş. Bunlar da kavanoza böyle etrafa dökmeden boşaltmanızı sağlıyor. Fiyatları iki lira kırk beş kuruş. Hemen yanında mini çöp kovaları var. Fiyatı dört lira doksan beş kuruş da şöyle çöp kovasına ulaşamadım. Kapakları üste koymuşlar. Şimdi ben bunu tek elle takmaya çalışayım size. Böyle döner kapak olması da çok güzel. Kullanışlı oluyor. Tek elimle tutamadım. Ancak şöyle gösterebilirim. Dediğim gibi şu kısmı dönüyor. Fiyatları dört lira doksan beş kuruş. Renkleri de var. Bayağı bir çeşit var. Plastik saplı süzgeçler gelmiş. Bunların da fiyatları on bir lira doksan kuruş. İki farklı rengi var. Ben burada başka göremedim.
Bir tane daha terlik modeli vardı şurada. Ve kek kalıpları gelmiş. Şef markasının. Bunlar da on dokuz lira doksan kuruş. Model olarak burada sanırım sadece tek çeşit var. Ee, diğer tart kalıbı vesaire yok. Göremedim ben burada. Fiyatları on dokuz lira doksan kuruş. Evet, başka yok. Dikiş seti gelmiş. Bunun da fiyatı sekiz lira doksan beş kuruş. Oldukça renk seçeneği var. yirmi dörtlüymüş. Pratik iplik seti. Üçlü banyo setlerinden gelmiş. Bunların da fiyatı on altı lira doksan kuruş. Bitki çayı ve kahve demleme bardağı gelmiş. Bu da paslanmaz çelikten oluşuyor. Gördüğünüz gibi bir litrelik bir ürün. Fiyatı kırk beş T L. Şöyle büyük meyveli kaseler gelmiş. Fiyatı dokuz doksan beş. Granit efektli karnıyarık tenceresi gelmiş. Bunun da fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Şef markasının otuz iki santim. Kapitoneli yastık gelmiş. Bunun da fiyatı on dokuz lira doksan kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi içi ve dış özellikleri yazıyor. yirmi dört parça dekorlu yemek takımı gelmiş. Bunlar Kütahya porselenin. Fiyatları yüz doksan dokuz lira. İki farklı model var. Şöyle açamıyorum bunları maalesef. Nostaljik radyo gelmiş. Bunun da fiyatı yüz elli dokuz lira. Eğitici kartlar gelmiş. Bunların da fiyatları dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle taşıtlar. Göstereyim, bayağı bir çeşit var. Doğayı öğreniyorum. Harfleri öğreniyorum. Başka bağlantı kurma. Ve altta İngilizce öğreniyorum var. Bayağı da bir çeşit varmış. Mikrofonlu Bluetooth hoparlör gelmiş. Bunun da fiyatı yüz elli dokuz lira. Yine karaoke vesaire yapılabilir. İşte çek bırak araba gelmiş. Bunun da fiyatı otuz dokuz doksan. Fanlı vantilatör gelmiş. Bunun da fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Karikatür çizmeyi öğreniyorum kitapları. Bunlar da üç lira yetmiş beş kuruş. Şöyle farklı farklı var gördüğünüz gibi. Hemen yanında bu eski bir ürün. Hemen yanında şöyle üç boyutlu karton oyuncaklar var. Fiyatları dokuz lira doksan beş kuruş. Göstereyim size. Oturma odası, yatak odası, mutfak, dinozor, şöyle uzay istasyonları, mutfak var şurada. Yine bir dinozor. Böyle bayağı bir çeşit model var. Lisanslı dörtlü puzzle'lar. Bunlar da on iki lira doksan kuruş. Gayet uygun. İçerisinde dört tane puzzle var. Kral Şakir, Arımaya, yine Kral Şakir, Kaptan Tsubasa. Evet, bunlar da bu şekilde. Oyuncak şato. Bunun da fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. otuz beş parçadan oluşan bir oyuncak. Şöyle göstereyim. Frozen'la. Manyetik zeka puzzle'ları. Bunlar da dokuz lira doksan beş kuruş. Adım adım zordan kolaya doğru.
Meslekleri öğreniyorum kitapları. Bunlar da üç lira yetmiş beş kuruş. Astronot ve arkeolog var. Şöyle göstereyim. Yine çocukların seveceği tarzda şeyler. Sade iki tane var. Wilson'ın üç tekerlekli bisikleti gelmiş. Bunun da fiyatı elli dört lira doksan kuruş. Videom bu kadardı. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.